Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım. Yazmam siyah, iplerim kök yeşili, koyu mavi, açık mavi arkadaşlar. 3 rengim var. Bugün 3 renkle sizinle çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Tamamen bildiğiniz gibi aboneler ücretsizdir. Yorumunuzu, beğeninizi kanalıma bir destek vermek amacıyla bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar model bu. Gördüm, çok beğendim. Bir iki modelimi yaptım. Şimdi hep beraber de birkaç tane yapalım. Model bu. Kök yeşili ipimi taktım. Yazmamı düğümümü atayım, sabitleyeyim. Ara yollarımızı önce yapalım. Ara yollarım da dağ olacak arkadaşlar. Dağ yapacağım ara yollarına. Böyle önce bir ipimi bir zürafama sabitleyeyim. Böyle. Burada ipim bitmişti arkadaşlar. Şimdi ara yollarına 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane zürafa yapacağım. Bu ipimi burada keselim. Bir zürafamı yapmışım. İkinci zürafamı da yapalım. Arkadaşlar hep beraber yapalım. Zürafaları iki kere dolanalım. Üçüncü zürafayı yapayım. Arkadaşlar üçüncü zürafama geri dönüş yapayım. Burada pırpır yapalım. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımızı yaptık. Yandaki zürafaya batıralım. Bir zürafamızı yapalım. 2, 3. Şimdi ara yolları 5, bu tarafa 2 zürafa, bu tarafa 2 zürafa oluyor. Ortada da 3 pırpır oluyor arkadaşlar. Şimdi bu kuyumcu, bu dağı araya yapacağım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zürafa yapacağım. Bir tane yapmışım. 2, 3, 4. 4 tane zürafamı yaptım. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zürafama geri dönüş yapayım. Bunların üstüne zürafa yapalım. 4 tane zürafanın üstüne. Şimdi gittikçe eksilme yapalım arkadaşlar. Şimdi bunlar 4'tü. Üstüne ne olur? 3 tane zürafa olur. Böyle 3 tane zürafa yaptım. Şimdi geri başa dönüş yapalım. Böyle sıkıca çekelim. Bu 3 zürafanın üstüne böyle 2 zürafa oluyor bu sefer. Çünkü gittikçe eksilme oluyor. Böyle 3 tane zürafa oldu. Geri dönüş yapalım yine. Böyle. Bu iki zürafanın üstüne de bir zürafa oldu arkadaşlar. Şimdi bir zürafamız var. Buna da girelim. Böyle. Bundan böyle alalım. Bunu da alttan havaya doğru çekelim. Şimdi bu dağ oldu. Böyle bir dağımız oluştu arkadaşlar. Böyle. Bir dağımız oluştu. Yandaki zürafaya girelim. Tam dibe değil, yandakine girelim. Böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi yine zürafa yapalım. İki zürafa yapalım burada. 1, 2, üçüncü zürafamı da yapalım. Üçüncü zürafaya geri dönüş yapayım.
Böyle. Şimdi burada 3 tane pırpır yapacağım. Yeni öğrenenler arkadaşlarımız var arkadaşlar. Bu pırpırlarımız diyor ki dönme oluyor, dönüyorlar. Nasıl yapalım ki dönmesin? Böyle iğnenizi takın arkadaşlar. Böyle ilk baştakini böyle hangi boyda yaparsanız yapın. Böyle ayarlayın mesela. Böyle ayarlayın. Bu yeterli mi? Bence yeterli değil. Böyle bunun gibi yapacağım. Şimdi yaptım. Bu iki parmağınla bu pırpırı düz yapın. İki parmağınla böyle sıkın. Böyle yapın ki bu iki parmağın arasında sıkıca tutmazsanız dönme oluyor arkadaşlar. Pırpırınız döner. Alışsanız tutmasanız da dönme olmaz. Ama böyle ikincisini yapalım. Bu diyelim ki bununla bu aynısı ne yapıyor? Aynı boyda olmuyor. İğnenizi böyle takalım. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi geri öyle ayarladık. Döndürün. Sıkıca böyle çekin arkadaşlar. Şimdi üçüncüsünü de yapalım. Böyle yaptınız. Diyelim böyle büyük oldu. Bakın hususu büyük yaptım. Şimdi bunu biraz küçük yapalım. Böyle iğnemizle. Böyle 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi birazcık büyük. Biraz daha küçük yapalım. Böyle. Böyle parmağınıza böyle sıkı tutalım. Böyle aynı boyda yapalım. Böyle gördüğünüz gibi böyle aynı boyda. Şimdi böyle düz tutalım ama sıkı. Böyle çekelim. Böyle. Böyle yaptıktan sonra hiçbir pırpırınız dönmez arkadaşlar. Kanalıma girin. Oyacı Anne yazın girin. Böyle ben her bir seferinde bu pırpırlara yeni öğrenen arkadaşlarıma böyle güzel anlatıyorum. Şimdi bir dağımızda da yapalım. Geri üstteki çiçeğimizi yapalım. Keloğlanımızı. Bir zürafa. Zürafalarda arkadaşlar iki kere dolanın. Şimdi üçüncü zürafama saymaya başlayayım. İki tane ara yolları. Şimdi bir zürafam oldu. İki zürafam oldu.
3 oldu. 4 oldu. 4 tane zürafam oldu. Böyle. Şimdi 1, 2, 3, 4. Dördüncü zürafaya geri dönüş yapayım. Böyle. Şimdi bu 4 zürafanın üstüne zürafa yapalım. Gittikçe eksilme oluyor. Artmıyorum. 4 zürafamız 3 zürafaya inecek arkadaşlar. 2, 3. 3 tane zürafam oldu. Geri başa gidelim. Şimdi burada yine zürafa yapalım. Böyle bir zürafa. Bu sefer 3'ün üstüne 4 zürafa oldu. Şimdi geri başa dönüş yapayım. Bir zürafam var arkadaşlar. Ona da girelim. Zürafam bir tane kaldı. Ona da girelim. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. İki kere dolanayım. İpimi keseyim. Şimdi çiçeklerimizi hep beraber yapalım. Arkadaşlar koyu mavi ipimi taktım. Tam ortadaki pırpıra ipimi takayım. Böyle iğnemin üstüne alayım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan aldıktan sonra böyle ipimi sıkıca tutayım. Bir pırpırımı yapalım. Böyle. Şimdi bu ipi keseyim. Bir pırpırımı yaptım arkadaşlar. Böyle. Şimdi yazmamı döndüreyim. Keloğlan yapacağım. Böyle. Şimdi geri döndürelim. Böyle. Bir daha döndürelim. 3 oldu. 4 oldu. Bir daha döndürelim.
Böyle. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Bir tane daha yapalım. Yine yazmayı döndüreyim. Böyle. 5. Bu altıncı iki kere dolanayım. Çünkü burada keseceğim, 6 kere yeter oldu. Yeterli. Şimdi bunu keseyim. Böyle. 6 kere oldu. Arkadaşlar. Bu sefer bunu yapalım. Ortadakini. Bunu da yapalım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Önce bir küçük pırpırımızı yapalım. Öyle. Şimdi bunu keseyim, bu fazla ipimi. Böyle. Döndüreyim yazmamı. Böyle bir keloğlanımızı yapalım. Geri döndürelim. Her seferinde arkadaşlar yazmayı döndürelim. Yine yazmamızı döndürelim. 3 oldu. Bu dördüncüsü. Dördüncü sıra. Şimdi 5 yapalım. Yine döndürdüm. Böyle. Böyle. Bu 6, bu sonuncu. İki kere dolanayım ki bu ipimi keseyim. Şimdi bu ipimi keseyim. Öbür açık renkli mavimi takayım. Yapraklarını da yapalım hep beraber. Böyle. Şimdi burada da yaprakları yapacağım. O ipimi takayım, geri dönüyorum. Arkadaşlar açık ipimi taktım. Şimdi ilk aşağıdan geleceğim. Önce bunu, sonra bunu. Bu pırpıra ipimi bağlayayım. Böyle. Çiçek yapraklarını da hep beraber yapalım. Bir pırpır yapalım. Normal bir pırpır. Fazla küçük olmasın. Böyle. Şimdi pırpırın tepesine bir düğüm atalım.
Buradan buraya geçiş yapayım. Öbür tarafa, öbür pırpıra. Sonra bu ara yollarını keselim arkadaşlar. Böyle yapayım. Bittikten sonra arasını keseceğim. Bu ipleri sonradan keserim. Buradan buraya atlayalım arkadaşlar. Böyle çektim sıkıca bir pırpır. Yaprağı da böyle bir pırpır üstüne oluyor. Böyle. Şimdi bunun tepesine bir düğüm atalım. Buradan da öbür tarafa atlayalım. Şimdi buradan bir pırpır yapalım. Bu tepeye bir düğüm atalım. Arkadaşlar böyle ara yolları da keseyim. Geri dönüş yapalım. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çıtı pıtı oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. <clears throat> İnşallah beğenmişsiniz. Bir de bu yazmanın üstüne de indirelim. Harika. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet.